Merhaba hanımlar, Oya ve Dantel Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmını tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bu videomuzda sizlere bu oyanın yapım aşamalarını anlatacağım. Selvi Hanım bizlerle bu oyanın resmini paylaştı. Ben de şimdi hep birlikte aşama aşama anlatacağım. Öncelikle şöyle anlatayım. Tığ battısını yaptıktan sonra ikinci sırada iki tane yan yana yaprak yapıyoruz. Sonra ortaya yuva yapıyoruz bu çiçeğimiz için. Tekrar iki yaprak, tekrar yuva. Şimdi iki yaprağım oldu yan yana. Ortasını yapıyorum. Sonra yaprağın da yapımını göstereceğim. Ortasını nasıl yapıyoruz çiçeğin olduğu yere? Örümcek çekiyorum. Başına iki kez sarıyorum tığım. Bir iki kutucuk atlayıp üçüncü kutucuğuma giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıp çıkıyorum. Burası yuva olacağı için 6 tane zincir çekip 6. Bu çıkmış olduğum çubuğa giriyorum. Buraya kamera açımı biraz geniş tutayım. Evet hanımlar. Sabitle kamera. Evet. 6 zincirimi bu çıkmış olduğum çubuğa giriyorum, kapatıyorum. Şimdi 6 tane sık iğnesi yapıyorum bu çubuğa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. sık iğnemi aynı aşağı tığ battısında tamamlıyorum. Ortasının yuvasını böyle yapıyoruz hanımlar. Şimdi iki tane yaprak yapacağım. Yine örümcek çekiyorum. Başına iki kez sarıyorum. 1 2 tığ battısı atlayıp 3. tığ battıma giriyorum. Önce bir kez alıyorum, sonra 2, sonra 2, sonra 2. 2 zincir çekiyorum. Başına bir kez doluyorum. Bu çubuğa giriyorum. 2 2 alıyorum. Başına bir kez dolayıp çubuğa giriyorum. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2. Başına iki kez dolayıp çubuğa giriyorum. 2 2 2 alıyorum. Başına iki kez dolayıp çubuğa giriyorum. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2, sonra 2 alıyorum. Yaprağımız hazır. 4 zincir çektim. Son çubuğumu sık iğnesi, 5 tane sık iğnesiyle iniyorum trabzanımı. Şimdi hanımlar yaprağın son yaptığımız trabzanına. Şimdi buraya geliyorum. Buraya da 6 sık iğnesi yapıyorum. 2 3 4 5 6. 7. sık iğnemi aşağı kutucukta tamamlıyorum. İşte hanımlar yaprağımızın yapımı böyle. Bir tane daha yaprak yapıyoruz yanına. Yine örümcek çektim.
Örümcek çektim. Başına iki kez sardım. 1 2 kutucuk atlayıp üçüncüye girdim. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2, sonra 2. 2 zincir çekiyorum. Başına bir kez dolayıp yuvaya giriyorum. Çubuğa çıkmış olduğum bu çubuğa giriyorum. 2 2 alıyorum. Başına bir kez dolayıp tekrar giriyorum. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2. Başına 2 sarıp yuvaya giriyorum. 2 2 2 alıyorum. Başına 2 sarıp yuvaya giriyorum. Önce bir kez aldım, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 1 2 3 4 zincir çektim. Son yaprağımın son trabzanına girdim, kapadım. 5 sık iğnesi yapıyorum. 1 2 3 4 5. Buradan buradaki çubuğuma geliyorum. 6 sık iğnesi yapıyorum. 4 6 7. tığ battığımda tamamlıyorum. Şimdi iki yaprak olunca yan yana bakın bu yuvadan yapacağız yine. İki yaprak bir yuva şeklinde gidecek. İki yaprak bir yuva. Nasıl yaptık? Örümcek çektik. Başına iki sardık. 2 tığ batısı atladım. Üçüncüye girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Burada 6 zincir çekiyorum. Bu çıkmış olduğum çubuğa kapatıyorum. 6 sık iğnesiyle aşağı iniyorum. 1 2 3 4 5 6 7. tığ battığımda tamamlıyorum. Şimdi bunun yanına yine iki yaprak yapacağız hanımlar. Aşağısı çimeni böyle gidiyor oyamızın. Şimdi üst kısmına geçelim. İkinci renk ipimi aldım. Şimdi bu ortadaki yuvamız, buraya yapacağız. İlk önce bu kenardaki yapraktan tutturuyorum ipimi. Buradan tutturarak tepesinden yaprağın tutturarak işimize başlıyoruz. İpimizi tutturduk. Başına iki kez sardım tığın. Bu yuvanın içine giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkış yapıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. 3 zincir çekelim. Bu çubuğumuza batıp kapatıyorum. Şimdi 6 sık iğnesi yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 7. sık iğnemi orta yuvadan tamamlıyorum. Şimdi 6 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Oyamı döndürüyorum. Bu 3 zincir çekip battığım, kapattığım ilk tepe sık iğnesinden 3 zincirin içinden batıp 6 zincirimi sabitliyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Dönüyorum, bu çubuğuma batıyorum zincirime. Şimdi yine burayı 6 sık iğnesiyle aşağı iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 7. sık iğnemi yuvada tamamlıyorum.
Şimdi ortasının çiçeğine geldi sıra. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bu çiçeğimizin şu gövdesi olacak ortadaki. 4 zincirin üzerine 6 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincirle 4 zincirin birleştiği bu noktadan tığımı batırıp kapatıp yuva elde ediyorum. Bakın. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Başına bir kez dolayıp döndürüyorum. Bu en baştaki sık iğneme 3 zincirle sık iğnesi yaptık ya ilk başta. Oraya giriyorum. 2, 2 alıp bağlıyorum. Dönüyorum. Başına bir kez dolayıp yuvaya giriyorum bu elde ettiğim. Elde ettiğim yuvaya girdim. Başına bir kez dolayıp önce bir kez, sonra 2, sonra 2. Başına bir kez doladım, yuvaya girdim. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2, 3 oldu. Çekmiş olduğum zincirle beraber 3 oldu. Başına bir kez doladım, yuvaya girdim. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2, 4 trabzan olunca 3 zincir çekiyorum. Dibine başına dolamadan sık iğne ile kapatıyorum. Birinci yaprağım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yuvaya giriyorum. Başına bir kez doladım. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2. 2 trabzan. Aynı şekilde 3. trabzanım. 4. trabzanım. Şimdi 3 zincir çekiyorum. 4, 5. trabzanımı 3 zincir çekip dibine batarak yapıyorum. Tekrar 1, 2, 3 zincir çekiyorum. İçine giriyorum yuvanın. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2 alıyorum. Tekrar başına doladım. 3 kere de çıktım. Başına doladım. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2, 4 trabzanım oldu. 5. trabzanımı 3 zincir çekip dibine batarak elde ediyorum. Şimdi buradaki 4 zincirli çubuğu burayı 4 tane sık iğnesiyle dolduruyorum. 3, 4. Şimdi bu ortadaki yuvamıza tekrar bir sık iğnesiyle geçiş yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum, döndürüyorum. Oyamın başına bir kez doluyorum tığın. Yaprağın ucundan bakın uç kısmından, en uç kısmından batıyorum. 2, 2 alıyorum. 1, 2, 3 zincir çekip dönüyorum. Şimdi bu çubuğuma batıyorum, kapatıyorum. 6 tane sık iğnesi yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 7. sık iğnemi orta yuvamda tamamlıyorum. Tekrar 6 zincir çekiyorum. 5, 6 döndürüyorum oyamı. İlk baş 3 zincir çekip battığım yerden kapatıyorum. 2 zincir çektim, döndüm. Şimdi buradaki yapraktan ekleme yaparak sık iğneyle ineceğim. 2 zincirimi yaprağın en uç kısmından, bakın buradan En uç kısmından batıyorum. Kapatıyorum sık iğne ile. Tekrar üstüne 2 zincir çekip şu son zincirime giriyorum. 6 tane sık iğnesiyle yuvaya iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 7. sık iğnemi yine bu orta göbek yuvasından, bakın buradan 7. sık iğnemi tamamlıyorum. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, oyamızın yapım aşaması böyleydi. İnşallah anlatabilmişimdir. Yapacak olan arkadaşlar hepinize kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın.